Hepinize merhaba arkadaşlar. Vincent'te Kick the Buddy oynayacağız. Bu oyunu azıcık bir şey oynadım. Yani 50 para kazdım, bir de kastım. Bir de şu TNT'yi açtım 5 video izleyerek.
Stop, please.
Yani oynayacağız. Merhaba buddy. Seni bunlarla patlatacağım. Patla. Papuşka <laughs> diyor. Papuşka değilim ben, papuşka.
No, not that.
I love you.
Go to a shooting range.
Altından geçemezsin. Sen çünkü aptalsın.
I'm dying. Man down.
Ah, öldü sonunda. 105 tane mermi attık. Öl. Öl dedik.
Play. Excellent choice.
Dibine sokacağım bunu, ağlasın o zaman. Ağlasın dedim. Yani tamam, ağlama. Al oyuncağını al. Al oyuncakların. Oyuncaklarını görünce kendine geliyor sadece. Al oyuncaklarınla oynama.
Choose something.
Kafana sıçtım.
Go to a shooting range. Ooh, I can hit.
Havaya sıkıyorum ben. Gelmesene aptal. Geri zekalı. Zekan geri senin. Geri zekalı derken zekan geri senin dedim. Bu ne free altın var. Ya ay senin ben video. Sizi keseceğim. Al sana. Al sana. Kafana. Atıyorum. Bıçak. Al sana, al sana. Al sana bir tane daha. Kaç. Evet.
Nice to meet you.
10 tane aldık. Bu arada arkadaşlar ne çiğniyorum derseniz sakız. Başka ne çiğneyim? Sizi mi? Yok, sizi çiğneyeyim ben.
Ne var lan? Ne var? Al domates. Al pişmiş bir tane şey verecektim ya.
Hey, I'm Buddy. Nice to meet you.
Şunu da aldım. Al. Al. Kafana attım onu. Kafan güzel. Yazık kafana. Kaçamazsın. Kafana yiyeceksin onu. Telefonu sol yaptım. Vallahi billahi sol yaptım, artık gidemezsin. Kaçamazsın anneannemin şeyinden. Yumurtasından. <laughs> Yumurtası ne ya?
Yeah, that'll work.
Salçası. Al. Al sana. Al al al. Bir sürü. Ne dedi? SG dedi. Ya SG dedi. Küfür etme lan. Evet geldim arkadaşlar. Reklam gelince video kesiyorum. Hadi arkadaşlar 7 videoda bitirmem lazım çünkü alanım yok. Al. Anneannemin salçası.
Good choice. Use that every time.
Ne bunlar? Su falan.
Yeah,
Şu ne? San. Dondu lan. Buz oldu. Buzlandı. Buzlandı tamamen. Buz oldu. Buddy. <laughs> Buddy buz oldu. Öyle aptallıklar yaparsan öyle olur. Tamam artık. Dondu gitti. Heh, geldi. Dado. Kafan dolsun. Tamam öyle donuk kalsın. Evet gene reklam çıktı. İzlemek istemiyorum.
Fight the power.
Ama şu. Hatta don. <laughs>